Bu zihgir yüzüğü Türklerin ok ve yay kullanımında kullandığı kirişle e, parmağın temasını kesmek amacıyla kullanılan bir yüzük cinsidir. Zihgir üç parçadan oluşuyor. Üst kısmına gelen kısım Kaşık, deri kısmına dil ve kirişe temas eden kısmına da eşik ismi veriliyor. Tarih aslında Türkler var olduğu sürece hep baş parmak çekişi, çekil, çekim yaptığı için milattan öncesine kadar dayanıyor zihgirin e, tarihçesi. Manda boynuzu dayanıklı bir malzeme ve e, işlemesi kolay bir malzeme. O dönemdeki şartları ele alırsak işlemesinin kolay olması ve e, sağlamlığından dolayı manda boynuzu kullanılmış. Aslında zihgir her türlü malzemeden yapılabilecek e, bir ürün. Ağaç türevleri, kemik türevleri, boynuz türevleri ve sentetik ürünlerden şu an üretimini yapıyoruz biz. Genel olarak okçulardan bir talebimiz oluyor. Lakin yine aksesuar için kullanmak isteyenler de yine bize müracaat ediyorlar. Kemankeş Mustafa Efendi'nin Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki e, Lala İsmail bölümü Kavsnamesi el yazmasında Zihgirlerin pirinin Hazreti Ali olduğunu bahseder. Bu rivayette e, bir gün Hazreti Hasan'la Hüseyin Efendimizin ant- antrenman yaptığı, ok attığı bir esnada parmaklarının yaralandığını ve Hazreti Ali Efendimizin e, onlara zihgir yaptığı rivayet edilir. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet bir zihgir ustasıdır. E, diplomatik mesajlar verildiği zamanlar olmuştur. Zihgir atış dışındayken yukarıya doğru bakar. Atış esnasında aşağı doğru bakar. Ve elçi e, görüşmek için geldiğinde ilk padişahın baş parmağına bakar. Eğer yukarıya doğru bakıyorsa konuşma yapılabilir, barış imzalanabilir manasına gelir. Eğer aşağı doğru bakıyorsa yüzük hiç bir şey söylemeden geri çıkar. Çünkü konuşulacak bir şeyin kalmadığını, savaşılacağının anlamına gelir bu. Türklerin diğer kavimlerden daha başarılı okçular yetiştirmesindeki neden aslında atış tarzı. Diğer kavimler üç parmak çekişi yaparken biz mandallama tekniği dediğimiz beş baş parmak atışını yapıyoruz. Ve bu hem okun atın üstüne daha rahat çekilip atılmasını hem de daha e, yayda sabit durmasını sağlıyor. Ve daha teknolojik bir hale gelmiş oluyor. Yani savaşın ince bir zarif halkası olmuş oluyor. İsabet oranını arttırıyor, evet. Kirişi tutma.